Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Can Yaman'dan fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Canyaman yepyeni Tudors reklamıyla herkesten önde olduğunu ve herkesten en iyi model olduğunu belirtti. Canyaman Tudors reklamında iki günde yüz tane gömlek giydi ve birbirinden farklı yüz tane e, gömlek e, giydi ve yüz tane resimler çekildi ve her karede de farklı farklı şekilde e, kareler çekildi ve şahane resimler ortaya çıktı ve e, Canyaman zaman zaman paylaşıyor bu resimleri. Umarım sizler de e, görüp keyif aldığınız resimler olur ve e, Can Yaman'ın gömleklerine dikkat edin. Bu yılın modası olan gömlekleriyle bizleri karşılıyor. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım videomu beğendiniz.